Merhabalar tekrardan dostlar. Bir telefon görüşmesi yaptım. Ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Tekrardan sizlerle senkron oluyorum. Kolektif eril ve dişil enerji, platonik ilişki yaşayan, kendi içinde aşkını yaşayanlar. Şunu sormuştuk az önce. Sisteme, ilahi kaynağı. Bu hep böyle mi gidecek yani? Biz böyle bir platonik ilişki içinde mi devam edeceğiz? Aşkımızı açamayacak mıyız? Hayır dedi. Merak etme, bu sadece bir süreç. Bunu yaşayacaksın. E, zannettiğinden birazcık daha yavaş gelişebilir bir takım olaylar ama biz ilahi anlamda senin hayatına zaten eylem noktasında dokunacağız. Ve dedi ölüm kartı, ölüm kartı yeniden doğum kartıdır. Bu sadece bir süreç arkadaşlar, bunu bilmeniz gerekiyor. Yeniden doğacaksınız, yeniden alma verme dengesinde mutlu güzel bir ilişkinizin olacağını birçoğunuzun en azından söyleyebilirim. Peki, ne soralım? Ne zaman olacak peki? <laughs> Yani bu platonik, şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle bu platonik ilişkiyle ilgili mi olacak? Bu kişiyle mi bir ilişki yaşanacak? Yoksa bu kolektif eril ya da dişil e, yeni birini mi bulacak? Bu süreci kapatacak ve yeni bir ilişki mi hayatına girecek? Onu imparator ya da imparatora, imparatoriçe enerjisine çıkaracak olan. Evet, altı kart çekmek istedim. Ve sen de gel. Evet. Hmm. Efendim bu platonik ilişkiyle olmayacak, öncelikle onu söyleyeyim. Yeni bir ilişki olacağını. Çünkü anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Anka kuşunun hikayesini bilmeyenler lütfen e, okusunlar. Çok etkileyici ve güzel bir hikayedir. Bu arada benim firmamın adı da Anka Ra Lotus Koçluk. Evet, anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacaksınız. Ne zaman? Bir dokuzlu vakit verdi. dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay olarak görmüyorum. En geç dokuz gün, dokuz hafta içinde. İçinde bulunduğunuz kaotik durumdan böyle yataklara yatıp da ah benim ne olacak bu aşkım, ne yapsam da etsem, eylem mi yapsam, etsem mi noktasında düşünürken bir anda sistem tarafından size bir bilgelik gelecek ve bu gelen bilgelikle içinizdeki o platonik aşkla, o tutkuyla, çünkü o platonik aşkın içinde tutku varmış, cinsellik varmış, hormonlar varmış biraz. <laughs> Hormonal duygularmış yani. Gerçek aşk değilmiş, öncelikle onu söyleyeyim. Biteceğini, bitirileceğini sistem tarafından ve akabinde de gerçekten alma verme dengesinde emek sarf edeceğiniz, taşın altına elini sokacağınız, E, güçlü, güzel bir ilişkiye maddi ve manevi anlamda maddi dünyada güzel, güçlü bir ilişkiye adım atacağınızı söylüyor. Yani eskisi değil efendim, platonik olarak aşık olduğumuz kişiyle bir aşk durumu yaşamak değil. Platonikten neyi kastediyorum? Karşı taraf sizin duygularınızı hiç bilmiyor. Onunla ilgili düşüncelerinizi bilmiyor. Tanışıyor olabilirsiniz, tanışmıyor olabilirsiniz. Bu da önemli değil. Ama karşı tarafın sizin onunla ilgili duygularından bir haber olduğu ilişki boyutudur platonik aşk. Yoksa siz birini seviyorsunuzdur, o sevildiğini biliyordur ama bir arada değilsinizdir. Bu platonik aşk değildir. Karşı tarafın da size karşı bir hissiyatı vardır çünkü. Bir enerji çalıştırır, alma verme dengesinde olur. Benim burada bahsettiğim, bu açılımda bahsettiğim platonikler karşı tarafla hiçbir duygusal paylaşım içine, bir payda içine girmemiş kişiler. Geçmiş bitti, geleceğe bakıyorsunuz. Gelecekte yeni bir partner görünüyor sizin için. Dokuzlu bir vakitte, dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay değil. Peki nasıl bir ilişki olacak? Bunu görelim. Nasıl bir ilişkiniz olacak? Bir de bu platonik aşktan ne öğrendiniz? Sistem size ne öğretti? Ana teması neydi? Bir de ona bakalım. Hmm. Nasıl bir ilişki olacak? Aklımda fikrimde sen varsın tarzı, böyle dünyanızı bir anda tepe taklak eden ve onu düşünmeden duramıyorum. Onunla ilgili güzel hayallerim var ama hala geçmişin yasını tutuyorum. Fakat buna rağmen doğru eylem noktasına geçeceğim ve onunla e, bir takım e, duyguları yaşayacağınız bir duygu. Biraz gelgitli bir aşk gördüm açıkçası. Yani bir anda tutku ve aşk varken bir anda e, sinir bozucu olaylar da olabilir. Olabilir, sıkıntı yok. Bu da böyle bir deneyim demek ki yaşamanız gerekiyor. Olanı olduğu gibi kabul ediyoruz. Peki, ne öğrendiniz? Ay, inanmıyorum size. <laughs> Ne öğrendiğinizden ziyade niye böyle bir süreci geçirdiğinizle ilgili e, bir cevap geldi sistemden. Neyi öğrendiniz? E, gidene yani hmm, eylem yapmayı öğrendiniz. Böyle kılıcınızı çıkarmayı, mücadele etmeyi öğrendiniz. Belki bu platonik ilişki içinde çok kendi içinizde yaşadığınız olayı. Cesarete gelemediniz, tutuk kaldınız, korku çalıştırdınız. Belki maddi ya da manevi anlamda karşı tarafın enerjisini kendinizden daha yukarıda gördünüz. Ee, bunun için bir takım çekinceleriniz oldu, açamadınız, itiraf edemediniz. Bu size neyi öğretti? Eylemsizlik eylemi öğretir arkadaşlar.
Korku cesareti öğretir. Bu süreç sizi ikiz ruhunuza hazırlayan bir süreç. Bu süreç sizi mutlu bir birlikteliğe hazırlayan bir süreç. Yalnız yanlış anlamayın, bu şurada gördüğümüz taraf değil. Hani bir ilişki yaşayacaksınız ya, bu da muhtemelen karmik bir ilişki. Daha ikiz ruhunuzla, ikiz alevinizle, ruh eşinizle artık ne derseniz, gerçek anlamda alma verme dengesinde bir ilişki yaşayabilmek için duygusal anlamda neyi yapıp neyi yapmamanız, neyi isteyip neyi istemediğiniz, denge unsurlarınızın ne olduğuna net bir şekilde karar verip tam ve bütün bir noktaya gelene kadar bir karmik ilişki yaşayacaksınız. Akabinde bu noktaya geleceksiniz ki bu noktaya altılı bir vakitte geliyorsunuz. Haziran ayına kadar diyorum. Yani bu da gidiyor. <laughs> Üzülmeyin, hani e, sakın şey düşün, ay gidecek o zaman başlamayayım. Hayır. Yani gidecek bir ilişkiye de başlanabilir. Sonu olmayacak bir ilişkiye de başlanabilir. Ben bazen danışanlarımdan bunu duyuyorum. E Zerrin Hanım sonu yok. E sonu yok olmayabilir. Sürece odaklan. Yaşadıklarına odaklan, sonuca odaklanma. Öğrenmen gereken bir takım şeyler var ki bu insan senin hayatına girmiş, iyi ya da kötü. Bunu tecrübe etmek zorundasın. Bakın ikinci sınıfı geçmeden üçüncü sınıfa geçemiyorsunuz. İkinin derslerini vereceksiniz, tamamlayacaksınız, sonra üçüncü sınıfa geçeceksiniz. Öyle diploma kolay alınmıyor. Öyle herkes ruh eşiyle bu hayat yolunda e, tık diye birlikte olmuyor. Çok uzun yılların tekamülü, reenkarnasyonu, bu hayat yolculuğunda da yaşanılan birçok karmik ilişki, birçok yara bandı ilişki, birçok platonik ilişki ve benzeri ilişkiden sonra ruh eşi yolculuğuna siz atanıyorsunuz. Çünkü tam ve bütün olarak ruh eşleri bir araya gelir. Getirilir sistem tarafından. Böyle. Altılı vakit, altıncı aya kadar efendim. Şöyle bir düşünüyorum. Öğrenmek isteyeceğiniz başka ne olabilir diye. Valla öğrenmek isteyeceğiniz başka bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Herhalde gayet net ve açık bir video oldu. Anda kalın, sevgide kalın. Bugün çok güzel bir gün. on on iki bin yirmi, on on yirmi yirmi. Dua edin, meditasyon yapın, namaz kılın, kendi dinsel inancınız neyse ona yönelik e, bir takım meditatif, ruhsal çalışmalar içinde olun, dileklerde bulunun, niyet çalışmaları yapın, olumlamalar yapın, anda kalın, sakin olun. Yaşadığımız her şey hayırdır, bunu bilin. Sisteme güvenin, ilahi kaynağa güvenin. Siz ilahi kaynağın bir parçasısınız, biz ilahi kaynağın bir parçasıyız ve çok seviliyoruz. Ve güvendeyiz ve yaşadığımız her şey bizim en yüksek hayrımız olur her zaman. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, ışığınıza sahip çıkın. Hoşça kalın.